Son dönemin en çok konuşulan isimlerinden olan Gökberk Demirci'nin hayatında yaşadığı en acı günden birçok seyirci habersiz. Videoyu sonuna kadar izlerseniz, tüm bilgilerden haberdar olursunuz. Üç Kız Kardeş dizisinde Kartal karakterini canlandıran Gökberk Demirci, 20 Ekim 1989 yılında İzmit'te dünyaya geldi. Terazi burcu olan yakışıklı oyuncu, 181 cm boyunda ve 77 kilo ağırlığındadır. İlk oyunculuk deneyimini Bir Zamanlar Osmanlı Kıyam dizisi ile yaşayan Gökberk Demirci, Yemin dizisi ile kariyerinde büyük çıkış yakaladı. Her zaman seyirci karşısında pozitif olmaya çalışan, onlara negatif enerji yansıtmaktan kaçınan Gökberk Demirci'nin içinde nasıl bir fırtınanın koptuğundan haberdar değiliz. Peki, bu kadar başarılı bir kariyerle beraber, Özge Yağız ile çok özel bir aşk yaşayan Gökberk Demirci'nin nasıl bir sorunu olabilir? Birçok genç oyuncular, onun gibi başarı yakalamak istedikleri halde, Gökberk Demirci'ni üzen acı olay ne? Belki de birçok seyircinin ilk kez duyacağı acı olayı, Gökberk Demirci hayranlarıyla da paylaşmak istiyoruz. Ünlü oyuncu Gökberk Demirci, birkaç yıl önce, kendisinden 6 yaş küçük olan Berkay ismindeki kardeşini kazada kaybetti. Gökberk Demirci'nin motosiklet kazası sonucunda yaşamını yitiren kardeşi Berkay, henüz 18 yaşındaydı. Ünlü oyuncunun kendisi de motosiklet tutkunu olsa da, bu kazadan sonra bir daha motora binmekten kaçınmıştır. Kardeşinin ölümünden sonra, ailenin tek çocuğu olarak kalan Gökberk Demirci, anne ve babasına bir kez daha aynı acıyı yaşatmamak için bu kararı vermiş.